Merhaba arkadaşlar. Şimdi binom açılımı Pascal üçgeni işleyeceğiz. Önce şuradan başlayalım. Bakın 1 sağlı sollu 1 1 yazıyoruz. Sonra 1 ile 1'in toplamı arkadaşlar 2. Daha sonra burada yine 1 birleri yazıyoruz. 1 ile 2'nin toplamı 3, 2 ile 1'in toplamı 3. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Ve burada 0'ın sıfırlısı. Bakın 1 seçiyoruz burada. 1'in sıfırlısı arkadaşlar 1, 1'in birlisi 1. Ve iki terimli binomda x artı y'nin sıfırıncı kuvveti. Bakın şurada 0. X artı y'nin birinci kuvveti. Bakın burada 1. X artı y'nin ikinci kuvveti. Bakın burada iki terimli yani tam kare ifade 2'nin birlisi. X artı y'nin üçlüsü arkadaşlar. 3'ün birlisi, 3'ün ikilisi, 3'ün üçlüsü. Bu şekilde kombinasyon olarak da açılımını yapabiliriz. Binom açılımının özellikleri 1. Pascal üçgeninde her satırın ilk ve son sayıları 1'dir. Her x elemandır. Reel sayı ve her n doğal sayı olmak üzere x artı y n'inci kuvvetten arkadaşlar bir ifade ise n'in sıfırıncı kuvveti, bakın burada kombinasyon n'in birlisi, n'in ikilisi derken n ne yapıyor arkadaşlar? Azalıyor. N-1, n-2, n-3 ta ki n'in n'lisine kadar gidiyor. Aynısı negatifler için de geçerli ama artıyla başlıyoruz. Bakın eksi, artı, eksi diye devam ediyor. Bu özdeşlik sağlanır. N elemandır doğal sayı ve x artı y açılımında n artı bir tane terim vardır. Yani x artı y'nin dördüncü kuvvetten bir ifadesi olsun. 5 tane terim vardır. X eksi y'nin açılımında katsayıların işaretleri önce artı önce sonra eksi diye devam eder. <coughs> N'in sıfırlısı, n'in birlisi, n'in ikilisi, n'in n'lisi sayılarına binomun katsayıları denir. Diğer özellik x artı y'nin n'inci kuvvetten değerinde arkadaşlar ifadesinde n artı bir tane terim vardır. Her zaman basit düşünelim. X artı y'nin 5. kuvveti diyelim. 6 terim vardır mesela örnek verirsek. Katsayılar toplamını bulmak için bunun açılımında x'e y'ye 1 yazılır. Yani x artı y'nin katsayılar toplamı 1 artı 1'in 5. kuvveti 2'nin 5. kuvveti 32'dir arkadaşlar. Sabit terim bulmak için x, y yerine 0 yazılır. O zaman 0 artı 0'ın 5. kuvveti ne yapar? 0 arkadaşlar. A, B gerçek sayılar ve n pozitif sayı olmak üzere arkadaşlar burada. Şimdi A artı B'nin n'inci kuvveti bakın n'in sıfırlısı A üzeri n.
Artı n'in birlisi a üzeri n eksi 1 üs azalıyor. İfadesini binom açılımı n'in sıfırlısı, n'in birlisi, n'in ikilisi, n'in n'lisine kadar binom katsayıları denir. İfadesinin terimlerinin katsayıları toplamı kaçtır? Ne yapıyorduk? 3 çarpı 1 eksi 1'in 5. kuvveti 1 yazdık. 2'nin 5. kuvveti o da 32'dir. X artı y üzeri n açılımında baştan r artı 1. terim arkadaşlar nasıl bulunuyor? N'in r'lisi çarpı x üzeri n eksi r çarpı y üzeri r. Bunu ezberlememiz lazım. İfadesinin x'in azalan kuvvetlerine göre açılımında baştan 4. terim kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın n 6 burada 4. terim demiş. Yani 6'nın sıfırlısı diyorduk hatırlayın. 6'nın birlisi, 6'nın ikilisi, 6'nın üçlüsü. Bakın şurası birinci terim, bu ikinci terim, bu da üçüncü terim, şu da dördüncü terim. Demek ki 6'nın üçlüsünü almamız lazım. Ve dördüncü terimi diyorsa bir eksiydi hatırlarsanız. Dolayısıyla 6'nın üçlüsünü alalım. 6'nın üçlüsü. 2x üzeri, bakın ikisini çıkarıyoruz, 6 eksi 3 çarpı eksi 3y üzeri 3. Bu da arkadaşlar eksi 4320 çarpı x küp y küptür. Ortadaki terim bulunurken R eşittir m bölü 2 alınır arkadaşlar. İfadesinin x'in azalan kuvvetlerine göre açılımında ortadaki terim bulunuz demiş. Ortadaki terim bulunurken 2'ye bölüyorduk. Yani 6'nın üçlüsünü alacağız arkadaşlar. O zaman x kare üzeri 6 eksi 3 çarpı eksi 1 bölü x üzeri 3 yapacağız. Ve 6'nın üçlüsü 6, 5, 4, 3, 2'den 20'dir arkadaşlar. Şurası da zaten tek olduğundan dolayı eksi 20 x küp çıkar. Açılımında sondan r artı birinci terim n'in r'lisi x üzeri r çarpı y üzeri n eksi r'dir arkadaşlar. İfadesinin x'in azalan kuvvetlerine göre açılımında sondan üçüncü terim bulunuz demiş. Bakın arkadaşlar. Sondan üçüncü terim diyor. Yani 5'in sıfırlısı, 5'in 1'i, 5'in 2, 5'in üçlüsü, 5'in dörtlüsü, 5'in beşlisi. Sondan üçüncü terim ne olur arkadaşlar? Açılımında 1, 2, 3. Evet, üçüncü terim 5'in üçlüsü olması lazım azalan kuvvetlerine göre. Evet, sondan üçüncü terim 5'in üçlüsü. O zaman 2x üzeri 5 eksi 3 çarpı eksi 3y üzeri 3 yapar arkadaşlar. 0, 1, 2, 3 doğru. Herhangi bir problem yok. O zaman 5'in üçlüsü, 5'in ikilisi gibi düşün. 5, 4, 2, 10 çarpı. Burası da 5'in karesi yani 4 çarpı x kare yapar. Burası da arkadaşlar eksi 27 y küp yapar. Yani <clears throat> burada 27 ile çarptığımız zaman 4'ü 8, 2, 8, 10, 108, 1080 yani eksi 1080 x kare y küp yapar.
İfadesinin açılımındaki sabit terim kaçtır? Sabit terimin katsayısı arkadaşlar sıfırdır. Yanında da x'li terimin üssü sıfır olacaktır. Dolayısıyla biz bunu şöyle yapacağız. 6'nın r'lisi bilmiyoruz. X kare üzeri 6 eksi r çarpı 1 bölü x kare üzeri arkadaşlar r olması lazım. Şimdi bizim için şu x'ler önemli. Dağıttığımız zaman üssünü 12 eksi 2r. <clears throat> Burada da arkadaşlar eksi 2r yapar. 12 eksi 4r sıfırdan r eşittir 3 yapar. Sabit terim kaçtır demiş. O zaman 6'nın üçlüsünü bulursak 6, 5, 4, 3, 2'den 20 yapar arkadaşlar.